Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra neredeyse bir haftayı geçti. Tekrardan beraberiz. Arkadaşlar yani pek fazla video atmak istemiyordum. Yani video atmak istiyordum ama yani hangi video çekeyim, hangi oyunu oynayayım, ne tür video çekeyim falan hep takıldı kafama. Ben de tabii üşengeç bir insan olduğum için çekmedim. Neyse arkadaşlar, bildiğiniz gibi bir önceki videoda da söylemiştim. 10.000 yıldız puanım olduğu için dükkandan bir kostüm alacağım. Bakalım güzel bir kostüm var mı? Yani şimdi bende El Primo'nun kostümü de yok. Bo'nun kostümü de yok. Ben Bo'yu alacağım arkadaşlar. Bo'nunki daha iyi. Gerçekten yani şöyle bir baktığımız zaman animasyonlar falan Bo'nunki daha iyi. Bir önceki yıldız puanıyla kostüm alma videosunda kazıklanmıştım biliyorsunuz. Kara Şövalye Jessie'yi almıştım. Halbuki zaten Jessie'nin kostümü vardı bende bir tane. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmayalım, alalım. Ne çok boş yaptım ya. Evet arkadaşlar, yeni kostüm beyaz mecha bo. Yine tabi arkadaşlar her videoda olduğu gibi bunları da bir toplayalım. Rahatlatıcı video gibi oluyor. Arkadaşlar bu arada okulların açılmasına 3 gün kaldı. Yani ne diyeyim bilemiyorum ki. Neyse arkadaşlar, böyle maç yapalım. Şuradan kostümünü de seçelim. Bu arada arkadaşlar aklıma gelmişken söyleyeyim, yorumlarda istiyorsunuz ID'ni göster falan, burada arkadaşlar ID'm. VS atalım falan diyorsunuz da arkadaşlar ben üşendiğim için yani zaten fazla oyuna da giren biri değilim. Eskiden çok oynuyordum, çok seviyordum da şimdi üşeniyorum arkadaşlar, okul var. Eskiden tabi korona zamanıydı, canlı dersler vardı. Canlı dersi açıyordum, arkada öğretmen konuşuyordu, ben de Brawl Stars oynuyorum. Tabi bazen, her zaman değil. Bazen öğretmeni de dinliyordum arkadaşlar. Ben ne açtım şimdi? Ha, sıcak bölge. Ben arkadaşlar dediğim gibi üşendiğimden dolayı oyuna fazla girmediğim için zaten oyuna girmiyorum, bir de VS mi atacağım? Yani şimdi yazmayın kötü oynuyorum falan. Yani arkadaşlar benim vaktim olmadığı için kabul etmiyorum. VS gel falan diyorsunuz da yani arkadaşlar ben açık ve net bir şekilde belirttim. Ya sizinle konuşacağım diye oynayamıyorum ya. Hemen bahanem hazır tabi. Ama arkadaşlar harbiden öyle yani, dikkatim dağıldığı için oynayamıyorum.
Yani odaklanmam gerekiyor. Mesela ben şimdi bunu oynarken biri sohbet etse diyelim, ben de o sohbete kulak misafiri olsam bilinçaltıma o yerleşiyor ve şey yapamıyorum yani. Oyunu odağı kaybediyorum, odağımı odaklanamıyorum ve kaybediyorum oyunu, maçı. Bu hepinizin başına geliyordur yani. Sadece ben değil. Aa arkadaşlar, ben rozet seçmeyi unuttum. Rozeti seçelim bir sonraki maçta. Şuradan rozetimizi seçelim arkadaşlar. Rozetimizin sesi yok arkadaşlar. Hemen arkadaşıma yardım edeyim. Şu Dynamike. Ya arkadaşlar paslandım. Vallahi paslandım ya. Nerede o eski zamanlar? Şimdi bir de arkadaşlar bilmem kaç tane, 70-80 tane karakter var. 50 tane falan karakter vardı. 50-60 tane. Hepsiyle güzel oynuyordum yani. Biriyle değil. Tabi bende olanların hepsiyle. Bende bütün karakterler yoktu. Şimdi 80-90 tane karakter var. Hangi biriyle oynayacağım ki? Ve gene konuştuğum için yenildim. Ben zaten arkadaşlar her videomda söylediğim gibi ben video çekmek için, video dolu olsun diye, boş bir video olmasın diye maç yapıyorum yani. Yoksa kazanmak için oynamıyorum yani. Sonra siz yorumlarda bot falan diyorsunuz. Bir de gittim aksesuara bastım, bombalar gitti ya. Neyse arkadaşlar, bir kazandık bir kaybettik. Bir sonrakinde kazanacağız inşallah. Ya benim telefon niye oyuna geç geliyor ki? Video çekerken oluyor sadece arkadaşlar. Normalde olmuyor böyle bir şey. Neyse biz orayı boş verelim arkadaşlar. Şurayı yapalım. Boşu boşuna vakit kaybetmeyelim ve burada Bull var. Vuralım Bull'a. Kendini feda etti. Aksesuarı da bastım. Ama aksesuar basmadan önce patladı zaten. Evet, burada keriz gibi açıkta vuralım arkadaşlar ve öldüremedim. Ben de ölmedim. He, zehirlendim. Yok. Yok, zehirlenmedim. Anlamadım ki arkadaşlar ne olduğunu.
Neyse boş verin oraya, gel şurayı yapak. Bakalım hangi takım önde. Onlarınki önde arkadaşlar. Ben daha yeni fark ediyorum tabi. Ya şurayı tutmuyorlar ki arkadaşlar, tek başıma savaşıyorum. Aha gitti işte kupa. Neyse arkadaşlar, bu sefer odaklanacağım. Fazla konuşmayacağım. Siz de bu arada like atıp abone olursanız da sevinirim. Bu Jackie bana duvarın arkasına vurmayı planlıyor ama ben onun taktiğini bildiğim için bir şey olmadı. Ya o kadar uğraşıyorum da arkadaşlar, o hep onlar önde ya, hiç kazanamıyorum ki. Yine kaybettik. Bir sürü de kupa düştük ama neyse arkadaşlar, zaten kazanmak için oynamıyorum ama tabii kupa düşmek beni sevindirmiyor arkadaşlar. Yani ben 2020'de korona zamanlarında tabii her zaman şu koronadan bahsediyorum arkadaşlar. Maalesef yani hafızam öyle kazındı ki. Sinirden böyle ağlıyordum. Elimi falan vuruyordum. Elim acıyordu. Sonra sinirden hızlıca nefes alıp veriyordum. Başım ağrıyordu hızlıca nefes alıp vermekten. Neyse arkadaşlar, videomuz fazla uzun olmasın. Her zaman da zaten video gelmiyor. Kısa olsun ki enerjim yerinde olsun, daha çabuk video gelsin. Hangi videoyu çeksem falan düşünüyorum yani, ne yapsam diye. Onu da yorumlarda belirtin. Çünkü gerçekten çok üşeniyorum. Video konusu yok. Hayal gücüm kalmadı. Ufkum daraldı yani. Yani arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.